Yokmuş bir şey. Temizlik yaparken yorulmuş.
Doğrudur canım. Dedim ben sana zaten. Koca ev, canı çıkmıştır garibimin. Ha, sen avukatı diyordun. Gittiniz konuştunuz, ne diyor?
Ha, vallahi işte bütün raporları getir dedi. Kazanırız, tazminatını alırsın dedi işte. Ama zor gibi Nuran.
Niye? Dava mı zormuş?
Yok, o avukatı tutmamız çok zor. Çok para istiyor.
Ne kadar istiyor?
Avans olarak 5.000 lira dedi. Araştırması etmesi bir sürü masrafmış. Kazanırsın, tazminatını alırsın dedi ama önden 5.000 lira istiyor.
5.000. Çokmuş be. Dur sen bakayım, dur. Bak şimdi. Burada bir 2.000 var. Eylül'ün bu ayki maaşı. Bende de bir 1.000 lira var temizlikten biriktirdiğim.
Eder 3.000 lira. Yetmiyor. Daha faturalar var, borçlar var.
Ne yapacağız biz şimdi? Ayağımıza kadar gelen fırsatı mı kaçıracağız?
Koray'a da ayıp olacak. O kadar uğraştı çocuk. Allah razı olsun.
Ne yapalım be Yaşar'ım? Elbet toparlanacağız bir gün. Sen başımızda ol yeter. Bulunur bir yolu.
Avukat işi umduğum gibi gitmedi anne. Adam işin başından tam 5000 lira para istedi. Görüyor musun herifi?
Oh.
Ekmeğimize taş koy değil mi?
Allah'ım tövbe. Hakikaten çok para istemiş oğlum. Ama sen hiç canını sıkma. En azından Yaşar'ın gözüne girdin, öyle düşün.
Orası öyle tabii. Ama netice yok. Şimdi bak. Para olmazsa avukat davaya girmez. Davaya girmezse tazminat gelmez. Tazminat gelmezse ben Eylül'ü alamam. Bizim planlar suya düştü ya.
Aa, sen hiç canını sıkma oğlum. Dur bakayım. Ben elbet bir çaresini bulurum onun.
Ya çare bulunmasından bulunur da 5000 lira öyle hadi ince bulunmaz işte.
Ya bizde olsa verirdik ama.
Verirdik. Verirdik de olmayınca neyi vereceksin ha? Aslına bakarsan kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez de. Biz kendimiz tavuk olduk.
Of of. Dur Yaşar abi dur, yettim işte ya.
Oo Koray, sen nereden çıktın?
Abi geçiyordum buradan, seni gördüm, bir yardım edeyim dedim. Ne yaptın sen, konuşabildin mi avukatla?
Sorma Koray, ben de seni arayacaktım, vaktim olmadı. Biz o avukatı tutamayız.
Ha. Öyle mi diyorsun? Çok para istedi tabii. Ama işi de o bitirecekti be Yaşar abi.
Şu aralar durumumuz yok. Bana buradan verdikleri 3-5 kuruş para. Elde avuçta birikmiş de yok. Elimizdeki bütün parayı toplayınca da 3000 lira ediyor ucu ucuna.
Ha. 3000 lira var yani.
Var da adam 5000 lira istiyor. Mecburen parayı denkleştirinceye kadar beklemek lazım.
Ya Yaşar abi bu işlerde vakit nakittir be abi. Ondan sonra firma kapanacak. Kaçıp gidecekler. Ara ki bulasın. Ne bileyim bu kadar da iyi avukat bulmuşken.
Öyle de para olmayınca elden ne gelir?
Bak Yaşar abi ne diyeceğim? Sen o elindeki parayı ver. Ben halledeceğim bu işi.
Olmaz. Paranın üstünü tamamlamaya çalışacaksan olmaz. İzin vermem. Zaten uçan kuşa borcum var. Bırak kalsın.
Ya Yaşar abi yapma böyle ya. Ben yabancı mıyım Allah aşkına ya? Geç kalmayalım diye diyorum. Hadi bir şey oldu, ben senin paranı geri veririm ya. Abi sonra geç kalacağız. Tazminatın yanacak. Ne oldu? Onca emek gitti bitti.
Haklısın da işte.
Sen ver o parayı. Ver. Bir çaresine bakacağım, ver.
Tamam. Senin dediğin gibi yapalım. Bak üstünü tamamlamaya çalışırsan.
Yaşar abi gönül koyacağım ama. Tamam ya, tamamlama falan yok. Bir formüle bakacağız işte.
Tamam.
Avukat Bey, şu 2500 lirayı toplayana kadar tüm mahalleli akla karayı seçtik vallahi. Herkes elinde avucunda ne varsa koydu Yaşar abi için. Hadi in şu işi çözün ya.
Koray Bey, daha avans için bu kadar eziyet çekiyorsak işimiz zor. Sonra ne olacak?
Ya avukat bey, hadi in. Şu Yaşar abimin işini çözün ya. Zaten Yaşar abi tazminatı aldığı zaman içinden sizin payınızı vereceğiz, olmuyor mu öyle?
Olmaz. Öyle çalışmıyoruz. Kusura bakma. Veresiye avukatlık olmaz.
Ya avukat bey, paranın yarısı zaten burada. Kemiksiz 2500 lira. Al şunu hadi abi ya. Ya sevabın büyük yazılır be abim. Hadi be abim. Hadi çöz şu işi. Hadi avukat abi hadi.
Peki tamam. Öyle olsun.
Abim benim ya. Allah razı olsun. Vallahi sana yakışanı yaptın abim ya. Allah işini gücünü rast getirsin. Ne diyeyim ki ben? Kolaylıklar diliyorum abiciğim.
Para?
Bak gördün mü? Akıl gitti işte. 2500 lira var orada.
Kısa günün kârı 500 kağıt. Bendeki bu ikna kabiliyeti ne olacak böyle ya?
Allah razı olsun Koray, ne diyeyim. Biz ümidimizi kesmiştik o işten.
Ne oldu şimdi yani, halloldu mu?
Halloldu halloldu Nurhan yengeciğim. Şimdi Yaşar abimin bazı eksik evrakları var. Onları da bir tamamlayıp götürdüğümüz zaman avukat zaten işleme koyacak. Avukata bir gör ya, canavar vallahi. Hayırlısıyla Yaşar abimin hakkını alacağız o adamlardan.
Ya aslan oğlum benim. Ay Allah'ın kurban olur seni yaradana. Ama Nurancığım ben sana demedim mi? Benim oğlum bir işi hallederim dediyse o iş tamamdır. Ay Yaşar Beyciğim bak gördüğünüz gibi uyumaz, yemez içmez o işi halleder.
Tamam anneciğim ya. Lütfen utandırma beni.
Maşallah Raziye maşallah.